Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün The Elder Scrolls Skyrim'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Mercer'ın ihanetini ortaya çıkarmış, Karliah'ın suçsuzluğunu ispat etmiştik ve Mercer'ın yitik elf gözlerinin peşinde olduğunu öğrenmiştik. Ve işte o yitik elf gözlerinde bu Mercer'a şey yapmayacaktık, yani vermeyecektik. İşte Mercer'ı durdurmaya çalışıyorduk en son. Video geçmeden önce bu tarz oyunları beğeniyorsanız ve özellikle bu oyunu beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağı tarafı bir yorum bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Video beğenseniz yorum da yapsanız ne diyoruz? Hadi o zaman durmayın, abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni gelen videolardan anında haberdar olmak için de abone ol yanındaki bildirim çanını açabilirsiniz. Şimdi üstümüzdekileri bırakacağım şuraya. Tamam dur, onu daha sonra hallederiz. Maymuncuk dursun, meridyen ışını koyamıyorum maalesef. Yakut, zümrüt, tamam. Buraya iksirleri atıyorduk. <coughs> Yani çok da bir iksirlere şu an ihtiyaç duymuyorum ama şu üçü kalsın, diğerlerinin hepsini at ya. Bir de örümcek zehri kalsa yeter. Güzel. Açalım bakalım. Buraya ne koyuyorduk? Deadre kalbi var. Tamam. <coughs> Burada ne var? Ha, buraya şeyleri koyuyorduk. Yapı malzemelerini. Tamam. Burada ne var? Tomar. Tomarlar burada. Şu iksiri alalım. <coughs> Burada ne var? Kolye mi var sadece? Evet, sadece kolyeleri falan koyuyoruz buraya. Bu dursun, bunu takacağım. Hırsızlar loncası dursun. Bunlar dursun. Muiri'nin yüzüğü dursun üstümüzde. Belki bir ihtiyacımız, yani işimize yarar. Peki giysileri nereye koyuyordum? Bunlar niye burada? Burada sadece asalar var. Tamam. Asa. Öyle mi? <coughs> Burada ne var? Ha, buraya şeyleri koyuyormuşum. Giysiler. Şimdi bunu geç. Hırsızlar loncasını geç. Aa, bir dakika. Şimdi Cicero'nunkiler mi dursun? Kefen zırhı üstümüze dursun yine, ne olur ne olmaz. Bakarsınız şeye yarar çünkü bir işimize yarayabilir kefen zırh.
Buz koparan duracak. Bülbül kılıcı. Aa, bülbül kılıcı gelmiş bize. Süper. Bu da çok güzel bir kılıç. İşte hem sağlık hem kuvvet emiyor. Arbaletimiz yok. O yüzden bunu bırakacağım. Gerek yok buna. Buna da gerek yok. Bu dursun. Elf yayı. Benim Kadim Kuzeyli yayını koyacağım. Ork yayını koyacağım. Yakan demir kılıcı koyacağım. Şuradan Elf yayını 4'e atalım. Tamamdır. Ben hazırım. Hadi gidelim bakalım. Şu Mercer'ın peşine düşelim ve şu ihanetini bir ortaya çıkaralım bakalım. <clears throat> Şimdi bize Karliah dedi ki şey de benimle birlikte buluşun dedi. Bir yerde. Bize bir tarif, yol tarifi verdi ama. <clears throat> Yok ya, dışarıdan da gidilmiyor mu oraya bakayım? Yani şehrin içinde değil, dışında, şu şehrin arkasından giderim. Şehrin arkasından dolanmasaydım keşke. Ya seninle şu an savaşamam ejderha. Git başımdan. <clears throat> Bakayım doğru mu gidiyorum? Evet. Burada bir yerde olması lazım. Burada bir yerdesiniz biliyorum. Aa, buradalar. Ben geldim. Bülbül karargahı mı?
I'm glad you're here.
Ben de. Bu yerin önemi nedir?
This is the headquarters of the Night. We've come to seek the edge we need to defeat Mercer. If you'll follow me, I'll try to explain it.
Tamam hadi.
This way, please.
Bülbül karargahına geldik. Bir dakika, burası Alacakaranlık kabri mi? Hayır ya, burası Bülbül karargahı.
So this is Nightingale Hall. I heard about this place when I joined the guild, but I never believed it existed.
The assumption that the Nightingales were just a myth was seeded within the guild on purpose. It helped avert attention from their true nature.
Kasıtlı olarak mı?
What's wrong, Brynjolf? I can almost hear your brow furrowing.
Nasıl görüyorsun?
I'm trying to understand why you'll ask.
Adam önünde yürüyor.
I'm no priest, and I'm certainly not religious. Why pick me?
This isn't about religion. It's
Duyamıyorum Karliah'ı.
Is just ahead. Please, keep following.
Tamam hadi düş önüme.
This is Nightingale Hall. You're the first of the uninitiated to set foot inside in over a century.
Saray burası mı yani?
If you'll both proceed to the armory to don your Nightingale armor, we can begin the...
Tamam. Bülbül zırhı alacağız. Ben bu zırha bayılıyorum. Bir şey diyeyim mi size? Nightingale zırhı. Bülbül başlı, eldivenler, zırh çizmeleri, kefen zırhı koyabilirmişiz. Yani pek bir şey yok ama. Yani enchantları iyi değil o kadar ama şeyi süper. Duruşu, görünümü. Baksanıza efsane duruyoruz. Tam böyle bir şey gibi. Bu arada Karliah orada bug'a girdi.
This is enough to make your head spin, eh?
Yok girmemiş, geliyor. <laughs> Ben sizden önce davranıp aldım zırhı ama.
This is enough to make your head spin, eh?
Bu arada zırh kadınlar da daha güzel duruyormuş.
I hope you're ready for the oath.
Neyse. <coughs> Şöyle biz de yürüyerek gidelim bakalım. Ara sıra koşalım.
I hope you're ready for the oath.
Öyleyim. Hazırım.
I think... Okay, lass, we've got these get-ups on. Now what?
Beyond this gate is the first step in becoming a
Bülbül olacağız.
Whoa there, lass. I appreciate the armor, but becoming a nightingale? That was never discussed.
To hold any hope of defeating Mercer, we must have Nocturnal at our backs. If she's to accept you as one of her own, an arrangement must be struck.
What sort of arrangement? I need to know the terms.
The terms are quite simple, Brynjolf. Nocturnal will allow you to become a nightingale and use your abilities
Ama bunun bir aması olması gerekiyor. Yani bu kadar basit olamaz.
in return, both in life and in death, you must serve as a guardian of the Twilight Settlement.
Heh. Öldükten sonra ruhumun serbest kalmasını istiyorsan peki?
Aye, there's always a catch. But at this point, I suppose there isn't much to lose. If it means the end of Mercer
Kadın diyor ki öldükten sonra diyor ruhun şey olacakmış. Of, gel de çek şu zinciri. Alacakaranlık kabrini koruyacakmış ruhumuz. Çok saçma. Niye yani benim ruhum serbestçe dolaşamıyor? Ay bir gelemedin. Ya sene buraya kız.
What about you? Are you ready?
Evet hazırım, yürü.
After I open the gate, please stand on the western circle.
<coughs> Bana bakın. Çabuk gelin şuraya. İşim gücüm var, sizle uğraşamam. Ay bunlar gelene kadar.
I call upon you, Lady Nocturnal, Queen of Murk and Empress of Shadow. Hear my voice.
Ortamızda mı belirecek?
Ah, Karliah.
Aa evet.
I was wondering when I'd hear from you again. Lose something, did we?
My lady, I've come before you to throw myself upon your mercy and to accept responsibility for my failure.
Aa masum bir şey oldu masuma.
You're already mine, Karliah. Your terms were struck long ago. What could you possibly offer me now?
I have two others that wish to transact the oath, to serve you both in life and in death.
You surprised me, Karliah. This offer is definitely weighted in my favor.
Gelir tabi.
My appetite for Mercer's demise exceeds
Diyor ki bu teklif diyor benim işime gelir diyor. E tabi ruhumu alacağız ne de olsa öldükten sonra.
Revenge. How interesting. Very well. The conditions are acceptable. You may proceed.
Lady Nocturnal, we accept your terms. We dedicate ourselves to you as both your avengers and your sentinels. We will honor our agreement in this life and the next until your conditions have been met.
Very well. I name your initiates Nightingale, and I restore your status to the same, Karliah.
Aa, benden de ışık çıkıyor değil mi? Evet.
And in the future, I'd suggest you refrain from disappointing me again.
Bülbül olduk.
Now that you've transacted the oath, it's time to reveal the final piece of the puzzle to you.
Mercer'ın gerçek suçu mu? Nedir o?
Mercer's true crime. Mercer was able to unlock the guild's vault without two keys possibly stole from the Twilight Sepulchre.
Skeleton Key. İşte istediğim anahtar.
By doing this, he's compromised our ties to Nocturnal and, in essence, caused our luck to run dry. Well, yes. All of us possess untapped abilities. The potential, once you realize the key can access these traits, the potential becomes limitless. Although it would benefit the guild more than you can imagine, in the end, if the key isn't returned To its lock in the Twilight Sepulchre.
Bu anahtar loncanın olmalı.
As time passed, our luck had diminished to the point of non-existence, and whether you know it.
Alacakaranlık kabrine götürmemiz gerekiyormuş bu şeyi.
Very true. In our line of work, before we depart, Brynjolf has some business to discuss.
Skeleton Key'i.
I suggest you talk.
I suggest you listen to him.
Listen, lad. There's one last piece of business we need to settle.
Lonca'nın liderliği mi?
Karliah and I had a long... Thanks to your efforts, Mercer's treachery has been exposed. As a result, we both feel that you have the potential of replacing Mercer as leader. I've been at this game a long time, my friend.
Sen peki?
A long time. I'm good at what I do. Maybe I've never been one to lead. Never desired it, never cared for it. Don't want it.
Ha. Hayır, ben liderliğe uygun değilim. Ne diyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Ben de ne zaman soracaksın diye bekliyordum.
Spoken like the leader of the thief. Just don't lose yourself in the role. We have a bit of an errand, then it's decided.
Tamam.
When this is all over and Delvin's contacts assure me that we Until then, we have quite the... I've been poring over the plans you brought us, and I'm convinced the eyes... Karliah and I will meet you there.
Cüce harabeleri. Tamam.
Prepare yourself, lad. This will be a fight to remember.
Markarth civarında galiba.
Until next we meet, lad.
Valla Irınktant mı? Garip. Bu arada arkadaşlar size videonun başında söylemeyi unuttum. 6 dakika, yani bu video 20 dakikalık olacak maalesef. Çünkü 40 dakikalık çekecek kadar şu an bir vaktim yok. O yüzden maalesef bir bölümü, yani 29. bölüm artık 20 dakikalık yapmam gerekiyor. Mazur görün. Nereden orası daha yakın olur? Tepeden gitsek daha iyi olur sanki. Hem dağa çıkmamıza gerek kalmaz. Yani yukarılara çıkmayız. Evet, orada bir şey var. Düşman var. Koş. Shadowmere koş. <coughs> Ama bundan sonraki video yine 40 dakika olacak. O konuda bir endişeniz olmasın yani. Allah. Şu anda köye pek vaktim yok dediğim gibi, yani çok fazla video çekemiyorum. Zaten siz bu çektiğim videoyu da sonra izleyeceksiniz ama. Yani sonra dediğim 10 Eylül mü? 11 Eylül mü? O civarlarda bir şey. Oho, ben burada nasıl aşağı ineceğim? Bir F5 yapalım bakalım.
Burada bir dev kampı var ama <coughs> buna hiç bulaşmadan gidelim ya. Oyunda daha henüz öyle devlerle de bir şey yapmadık hiç. Kafa kafaya çarpışmadık ama şu an öyle bir gücümüz de yok. Kafa kafaya çarpışacak kadar. Ve geldim. Ne gariptir ki. Ho ho! Ben hiç uğraşamam. Dur dur. Gel kız, sen niye ejderhayla savaşıyorsun? Yürü. Koş Shadowmere koş. Koş kız. Ben bu şeyi yenerim de şu haydutlar olmazsa yenerim. Oo, buz kurdu. Ya ben kefen zırhı mı giysem acaba? Allah, videoyu 20 dakika sonra bitireceğim dedim ama ejderhayı ne zaman öldürürsem o zaman bitiririm. Kime saldırıyor orada? Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Allah. Fırlattık oku, neyse. Ejderhayla uğraşmaya Allah gerek yok. Şuradan bir şeye gidelim. Yukarılara. Bak orada bir kişi var. İki kişi var. Ejderhayı buraya çeksek çok iyi olurdu da.
Is someone there?
Ops. Geliyor. Kes sesini.
Yol kesen haydutmuş. Nerede ya ejderha? Burayı çekecektim, çekemedim. Uhu, lider çıktı bu. Benim atım orada ejderhayla dövüşüyor değil mi? Allah kahretmesin, yürü ya, yürü. Yürü, koş. Atımı orada öyle bırakamam. Bana bak, ejderha mısın nesin? Evet, şu an ezan da okunuyor. Benim canımı sıkma. Şöyle bir şey yapmanın zamanı geldi mi ki acaba? Ne diyorsunuz? Yani 4 tane atabiliyorum. Sonra bunun yenilenmesini bekliyoruz. Çok saçma. Hah, oralara oralara git git. Takip et bakayım beni. Takiple. Takiple gel. Gel kız, buraya gel. Hah. Süper. Neredesin? İn aşağıya. Ama bana dalma. Aa, çıkamadım. Aa, aşağı düştüm. Aa, rezalet. Dur. Ya kan ejderi. Bak oradan atıma atıma saldırıp duruyorsun. Shadowmere ölürse var ya. Kız senin canın ne kadar? Hey maşallah. Şöyle bir şey yapalım. Gel buraya. Come on.
Çabuk. Valla. Of, ejderhayla dövüşüyoruz ya. Video 20 dakikayı da geçti. Valla ejderhayı yenmeden yayımın şarjını bitiriyor. Benden günah gitti. F5. Allah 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 Allah. Dal dal dal. Vur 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 vur. Elimdeki bütün silahların şarjını bitir. <gasps> Kara ruh cevherini harcadım. Allah kahretmesin ya. Allah'ım ezan sesi de şu an size bayağı geliyor. Ne yapacağım bilemiyorum. Biraz konuşayım sesi bastırayım diyeceğim ama ben konuştukça daha çok geliyor. Konuşmayınca kapanıyor ezan sesi. Kapanıyor dediğim gidiyor yani, bitiyor. Oyun sesi de şey yapamıyor. Şu ejderha ruhunu emdik. Gayet güzel oldu. İçeriye bir girelim. Güzel, ezan da bitiyor zaten. Azıcık aşağı. Güzel. Şunları alalım. Nerede o? Nerede o? Bana ok atan kim? Atımı bırakın, sizi mahvederim. Bırak lan atımı. Bu at ejderhayla dövüştü. Siz kimsiniz? Allah. Bana bakın. Wow wow wow.
So much easier to rob when you're dead.
Wow, süper. Öteki nerede öteki? <laughs> Video 30 dakikaya doğru gidiyor. Durun.
Neyse efendim, benden şimdi bu kadar olsun o zaman. Burayı sonra temizleriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenseniz beğenmeyi, video hakkında, oyun hakkında da herhangi bir şey hakkındaki fikrinizi aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Şu yukarıdakini de öldürüp bitireceğim videoyu. Gel buraya. Haydut lideri falan anlamam. Gel. Gel. Sen istedin. Bak şöyle felç ediyor bu kılıç. Evet, güzel. Seni mini ruh cevheriyle seni şeyle dolduracağım. Karanlık yıldız'a. <sighs> Süper. Evet, dediğim gibi ben şimdi bu kadar olsun artık o zaman. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. F5'imi yaparken hoşçakalın.